Sebile'nin mutfağından herkese merhabalar. Birkaç gündür, bir haftadır video koyamıyordum. Rahatsızdım. Evet, bugün karar verdim. Hatay'ın kömbesini yapıyorum. Bayramlarda geleneksel olarak yapılıyor. Burada 3 su bardağı şöyle kupalardan 3 bardak şekerim var arkadaşlar. 1 su bardağı sıvı yağımı şekerimin üstüne ekliyorum. 300 gram tereyağım var. Bunu da ekliyorum ve bunları şekerim eriyinceye kadar bu şekil eriteceğim arkadaşlar. 2 kiloya yakın unum var. Siz azaltabilirsiniz miktarı da. Burada şekerin erimesi gerekiyor arkadaşlar kesinlikle. Evet, şimdi burada 1 su bardağı sütüm var. 2,5 su bardağı da suyum var. Sütle suyu ben karıştırdım. Bunu da ekliyorum. Sütüm soğuk. Hani şey değil, sıcak süt değil. Oda ısısındaki süt. Bunları karıştırıyorum şimdi. Evet. Şimdi ben buradan Hatay'dan aldığım bu kömbe baharatı var. Bunun içindekileri ben videomun alt kısmına yazacağım arkadaşlar. Bundan şöyle 1,5 kaşık kömbe baharatımı koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da tarçınım var, toz tarçın. Bunları ekliyorum. 2 paket vanilyam var. 1 paket kabartma tozum var. Kabartma tozu çok koyulmuyor. 1 paket isteyen vanilyanın sayısını da arttırabilir. Evet, burada 2 kilo unum var. Bunları da şöyle güzelce bir karıştıralım. Kesinlikle bu kömbe baharatı olmazsa olmaz arkadaşlar. Bunu internetten de bakabilirsiniz. Kömbe baharatı diye çıkıyor. Alabilirsiniz siz de. Evet, unumu da artık ekliyorum. Burada tam tamına 2 kilo un var. Tabii eksik gelirse ben un ekleyeceğim. Tam tamına 2 kilo unumu koydum artık. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bakın rengi kömbe baharatından. Ve şu an bu kömbe baharatın kokusunu duysanız çok güzel bir kokusu var. Yerken de çok güzel bir aroma veriyor. Evet, 2 kilo unum az gelecek. Biraz yoğurayım, un almaya gideyim ben.
İsteyen bunun içine içli köfte gibi oyabilir. Ceviz de koyabilir ama bizde ceviz alerji olduğu için biz koymayacağız. Şimdi ben o aşamaları da size göstereceğim. Az bir şey fındığım var. Bazılarına fındık koyayım. Şöyle 3-4 tane anca çıkar. Evet, ben un almaya gidiyorum. Evet, oğlum bana un getirdi. 5 kupa yine aynı bardakla koydu. Şöyle az az koyacağım bunu. Hepsini koymayayım. Şimdi hamurumu yedire yedire çöreğimi yapıyorum. Bu Hatay'da çevrelerinde Ramazan bayramında yapılır böyle. Oranın fırınlarında pişiriliyor. Tabii bizimki gibi normal mutfak fırınlarında olmuyor aslında. Güzel ama ne yapalım? Buralarda öyle şeyler yok bulunduğumuz yerde. O lezzet oraya has bir şey. Benim oğlum çok seviyor bunu. Hani bir ay iki ay bile dursa bozulmuyor kesinlikle. Nem almasın yeter ki, rutubet almasın. Kıtır kıtır bir çok güzel oluyor. Şöyle birazcık daha un koyuyorum. Ben 2,5 kilo 3 kiloya yakın un koymuş sayılacağım. Hani unun çok oldu. Siz azaltabilirsiniz ama gerçekten bozulan bir şey değil bu. Yapın, kavanozlarınıza koyun. Bez torbanız varsa ona koyun. Duruyor. Bir şey olmuyor yani, bozulmuyor. Evet, hamur artık elime yapışmıyor benim. Bu kadar un yeter. Artık ben hamurumu şöyle güzel bir toplayayım. Güzelce bir toplayayım kenarlarındakini. Ondan sonra da yapılışında görüşelim. Evet arkadaşlar, ben artık şöyle susamlıyorum. Elimde şu kadarcık aldım. Bunu beyaz susamımın içine koyuyorum. Şöyle avucumun içinde bastırıyorum. Benim kalıbım olmadığı için klasik yuvarlak yapıyorum. Ama internette kalıbı satılıyor. Ben siparişini verdim ama benimki yetişmedi. Malum her yer kapalı. Şöyle. Kavrulmamış susam olacak bunu arkadaşlar. Kesinlikle. Şöyle de şekilde elinizden bu şekilde verebilirsiniz. Şöyle kenarlarından bastırıp kalıplarını kömbe kalıpları diye girerseniz eğer orada da gözüküyor arkadaşlar. Vaktiniz varsa böyle uğraşın. Eğer benim gibi rahatsızsanız, vaktiniz yoksa direktmen yuvarlak yapın, klasiğini geçin kenara derim ben.
Evet. Klasik bayram çöreğimiz böyle oluyor. Yuvarlak. Yağlı bir hamur. Şöyle bakın. Çünkü içine 300 grama yakın tereyağı girdi. Margarin de koyabilirsiniz. Zeytinyağınız kokmuyorsa zeytinyağınızı da koyabilirsiniz sıvı yağ yerine. Açım ama baharat olmazsa çörek olmaz arkadaşlar. Hani yaparsanız da kurabiye gibi bir şey olur. 180 derece demeyeceğim. Benim fırınım çok erken kızdırdığı için 150 derecede şöyle bir 30 dakikada pişiyor. Fazla kabarmayacak. İnce oluyor biraz. Bereketli oluyor. Hani bundan şöyle ben bir 4 tepsi çıkartırım. Kolu komşuya da verelim. Berekettir. Evet. Evet, ben bir tepsimi fırına sürdüm. Bakınız böyle hepsini de hazırladım bu şekil. Hazır olsunlar. Hemen fırınımdan çıkınca öbür tepsiyi koyacağım ve şu an pişiyorlar şu an. Gerçekten çok güzel. Şu an kabardılar ve mutfağımı mis gibi bir koku sardı şu an. Gerçekten yapmanızı isterim ve yorumlarınızı da bekliyorum. Beğendim, çok güzel oldu diye. Evet, benim artık bayram çöreklerim, kömbelerim hazır. Şöyle yuvarlak yaptım ben, klasik yaptım. İnternetten kömbe kalıbı derseniz her türlü var. Bütün şekilliyle, modelleriyle çok güzel. Bende yoktur ama alacağım inşallah. Gelecek kargoda. Evet, Ramazan ayında, bayramda bu yapılır. Geleneksel bir kurabiye türüdür arkadaşlar. Ben bir uzun bir süre değil de çok kısa bir süre artık YouTube'a girmeyeceğim. Rahatsızlığım var, doktor tedavim var. Allah nasip ederse çok uzun değil, bir haftalık bir süre. Sonra yeniden tatlılarımdan, yemeklerimden sizlerle görüşeceğim, buluşacağım. İnşallah dua etmenizi istiyorum benim için. İftarlarımızı açmamıza şurada bir buçuk saat gibi bir şey kaldı. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Bizlere afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi akşamlar.